on beş Nisan iki bin on beş. Adıyaman'ın Kahta kırsalında güneş henüz ufku boyamadan sessizlik ağır bir battaniye gibi toprağın üzerine serilmişti. Bir zamanlar televizyon ekranlarının gülümseyen yüzü, milyonların iyi adam olarak hatırladığı Orhan Şimşek, o sabah bambaşka bir sahnenin başrolündeydi. Kendi ifadesine göre o an kulaklarında yankılanan tek cümle vardı. Babanı bitir. Bu söz sadece bir ses değildi. Yılların içten içe büyüyen çatışmasının, derin yaraların ve suskun öfkelerin ateşini yakan kıvılcımdı. Setlerde alkışlarla büyüyen kariyeri, hayranların gözünde tertemiz bir imajı vardı. Ama perde arkasında kimsenin bilmediği fırtınalar kopuyordu. O gün şöhretin parlak ışıkları söndü, yerini gölgelere bıraktı. Peki bir yıldızı bu noktaya sürükleyen gerçek neydi? Ve o söz nasıl oldu da geri dönüşü olmayan bir hikayenin başlangıcı oldu? Orhan Şimşek, iki bin yedide adım attığı ekranlarda kısa sürede dikkatleri üzerine çekti. Genco dizisinden Küçük Gelin'e uzanan kariyerinde reyting listelerinin zirvesine yerleşti. iki bin on üçte canlandırdığı Azat karakteri ona yalnızca şöhret değil, aynı zamanda maddi kazanç da getirdi. Ancak kamuya yansıyan bilgiler onun lüks araçlar, gösterişli mücevherler ya da yalı hayatıyla gündeme geldiğini göstermedi. Orhan kariyerinden elde ettiği geliri göz önünde yaşamaktan çok mesleğine ve projelerine odakladı. Yine de başarıları ona sektör içinde saygınlık ve maddi güvence sağladı. Fakat kamera ışıkları altında görünen bu parlak tablo perde arkasında farklıydı. Ocak iki bin on beşte Yalova'da aniden ortadan kaybolması tüm ülkenin dikkatini çekti. Annesi Müyesser Şimşek'in yaptığı açıklama tabloyu daha da sarsıcı hale getirdi. Oğlunun bipolar bozukluk teşhisi vardı ve üç aydır ilaçlarını kullanmıyordu. Bu durum hem özel hayatında hem de kariyerinde derin çatlaklar oluşturmuştu. Şöhretin getirdiği ekranlar
Didi rahatlık ruhundaki fırtınaları dindirmeye yetmiyordu. Ve bu fırtınalar çok geçmeden geri dönüşü olmayan bir yola girecekti.
bin dokuz yüz seksen beş yılında İstanbul'da dünyaya gelen Orhan Şimşek, çocukluğunu büyük şehrin hareketli ama bir o kadar da sert atmosferinde geçirdi. Ailesi onun sanata olan ilgisini erken fark etti. Liseyi bitirdikten sonra tiyatro sahnesine adım atması hayatındaki ilk dönüm noktasıydı.
iki bin iki bin iki yılları arasında Kadıköy Halk Eğitim Deneme sahnesinde sahne tecrübesi kazandı. Burada aldığı disiplin ilerleyen yıllarda setlerdeki başarısının temelini oluşturdu. Haliç Üniversitesi Konservatuar Tiyatro bölümünden mezun olduktan sonra Müjdat Gezen Sanat Merkezi'nde eğitimine devam etti. Henüz öğrencilik yıllarında tiyatro sahnelerinde dikkat çeken performanslar sergiledi. Onu farklı kılan rolüne kattığı samimiyet ve güçlü duygusal aktarımıydı. O dönemde Orhan'ın hayatında ne lüks arabalar, ne pahalı mücevherler, ne de gösterişli malikaneler vardı. Kariyerinin ilk yıllarında mütevazi bir yaşam sürdü. Başarıya odaklanmış, kazancını daha çok eğitimine ve sanatsal projelere yatırmıştı. Ancak sahnede ve
E kamera karşısında kazandığı saygınlık ona zamanla maddi güven sağladı. Bu maddi istikrar bir aktör olarak daha büyük projelere yönelmesini sağladı.
Ancak dışarıdan bakıldığında her şey kusursuz görünse de ailesiyle olan ilişkilerinde derin çatlaklar mevcuttu. Babasıyla yaşadığı fikir ayrılıkları ve özel hayatına müdahale edildiği hissi Orhan'ın iç dünyasında sürekli bir gerilim yaratıyordu. Genç yaşta gelen tanınırlık onun üzerinde görünmez bir baskı oluşturdu. Hayranlarının gözünde iyi adam imajını korumak için çabalarken özel hayatındaki fırtınalar derinleşiyordu. Bu fırtınalar ileride tüm Türkiye'yi sarsacak olayların zeminini hazırlıyordu. Orhan Şimşek'in profesyonel ekran yolculuğu iki bin yedide başladı. Genco dizisinde canlandırdığı Ahmet karakteri, onun adını ilk kez geniş kitlelere duyurdu. Ardından Karamel, Nefes ve Sultan gibi yapımlarda üstlendiği roller, yeteneğinin tesadüf olmadığını kanıtladı. Her projede farklı karakterlere hayat verirken, izleyicinin gönlünde samimi ve güvenilir yüz olarak yer edindi. Asıl çıkışını ise iki bin on üç yılında başladığı Küçük Gelin dizisiyle yaptı. Azat karakteri hem hikayesi hem de Orhan'ın ona kattığı derinlik sayesinde reyting listelerinin zirvesine taşındı. Dizi yalnızca Türkiye'de değil, yurt dışında da ilgi gördü. Bu ilgi Orhan'a hem mesleki prestij hem de maddi anlamda istikrar sağladı. Ancak Orhan şöhretin getirdiği imkanları lüks içinde sergilemeyi tercih etmedi. Kamuya yansıyan bilgilerde pahalı araçlar, gösterişli mücevherler veya devasa malikaneler yerine mesleğine ve kariyerine yatırım yapan bir portre çizdi. Onu izleyenler daha çok sahne üzerindeki başarısı ve özel hayatı
Undaki sakin tavrıyla tanıdı. Ekrandaki iyi adam imajı hayran kitlesini büyüttükçe büyüttü.
Setlerdeki disiplinli çalışması yönetmenler ve yapımcılar arasında güvenilir bir isim olarak anılmasını sağladı. Fakat kamera arkasında aile içindeki gerilimler giderek tırmanıyordu.
Babasıyla yaşanan fikir ayrılıkları, yoğun iş temposu ve üzerindeki beklenti baskısı Orhan'ın ruhsal dünyasında derin izler bırakıyordu. Dışarıdan bakıldığında parlak bir yıldız, içeridense sessizce büyüyen bir fırtınanın ortasında kalan bir adam vardı. Bu fırtına yakın zamanda tüm hayatını değiştirecek bir kırılma noktasına doğru ilerliyordu. Ocak iki bin on beşte Orhan Şimşek'in Yalova Çiftlikköy'de aniden ortadan kaybolması hem ailesini hem de hayranlarını endişeye boğdu. Evinde telefonunu, anahtarlarını ve kişisel eşyalarını bırakarak iz bırakmadan gitmişti. Annesi Müyesser Şimşek, oğlunun üç aydır ilaçlarını kullanmadığını, bipolar bozukluk teşhisi konulduğunu ve bu nedenle sık sık ataklar yaşadığını basına açıkladı. Bu açıklama perde arkasındaki fırtınanın ilk kez kamuoyuna yansımasıydı. İki gün sonra evine döndü ancak bu yalnızca sessiz bir araydı. Nisan iki bin on beşte babası Ali Şimşek'le Adıyaman'ın Menzil köyüne doğru yola çıktılar. Bu yolculuk beklenmedik bir biçimde geri dönüşü olmayan bir sürece dönüşecekti. Kahta kırsalında verdikleri kısa bir molada Orhan'ın ifadesine göre kulaklarında yankılanan o cümle geldi. Babanı bitir. Onun anlatımına göre bu söz zihninde belirince içindeki gerilim patlama noktasına ulaştı. Orhan babasıyla ilişkilerinde uzun süredir devam eden çatışmalardan bahsetti. Babasının özel hayatına müdahale ettiğini, onu küçümsediğini, kardeşiyle arasını açtığını ve bu baskılar yüzünden ruh sağlığının bozulduğunu ifade etti. Yıllardır biriken öfke o gün kırsalda bambaşka bir hal aldı. O an yaşananlar yalnızca iki insan arasındaki bir tartışma değildi. Yılların yükünü taşıyan, sessizce büyüyen bir kırılmanın son perdesiydi. Olaydan sonra Orhan toprakla teyemmüm yaptı, nehirde abdest aldı ve en yakın jandarma karakoluna giderek teslim oldu. Sabah saatlerinde güvenlik güçleriyle birlikte olay yerine dönerek babasının cansız bedenini gösterdi. Bu an Orhan Şimşek'in hayatındaki en keskin dönemeçti. Bir zamanlar ekranların sevilen yüzü olan genç adam artık ülke gündeminin en çok konuşulan ismi olmuştu. Şöhretin parlak ışıkları tamamen sönmüş, yerini ağır bir sessizlik ve gölgelere bırakmıştı. Olayın ardından Orhan Şimşek kendi iradesiyle jandarma karakoluna giderek teslim oldu. Bu hareket kamuoyunda büyük yankı uyandırdı. Bir zamanlar ekranların parlak yüzü olan genç aktör artık adliye koridorlarında basının flaşları altında görülüyordu. Kariyerinin zirvesindeyken kazandığı maddi istikrar, lüks yaşam göstergeleriyle hiçbir zaman ön plana çıkmamıştı. Pahalı otomobiller, gösterişli mücevherler veya yalı hayatı. Orhan'ın adının yanında bunlar hiç anılmadı. O, kazancını daha çok sanatına ve kariyerine yönlendiren, gösterişten uzak bir isimdi.
Ancak bu maddi güvence bile yaşadığı ruhsal fırtınayı durdurmaya yetmedi. Tutuklanarak Adıyaman E tipi kapalı cezaevine gönderildi. Burada geçirdiği günler boyunca dört kez intihar girişiminde bulunduğu raporlara yansıdı. Görevlilere yaşamak istemiyorum bırakın dediği aktarıldı. İlk etapta sağlık raporları onun ceza ehliyeti yok şeklinde düzenlendi. Ancak Ankara Adli Tıp Kurumu'nun ikinci değerlendirmesi ceza ehliyeti olduğuna karar verdi. Bu karar yargılama sürecini doğrudan etkiledi. Cezaevi sürecinde Orhan dış dünyadan tamamen koptu. Bir zamanlar setlerdeki yoğun tempoya alışık olan genç adam şimdi günlerini dört duvar arasında geçmişin yüküyle geçiriyordu. Hayranlarının sosyal medyada paylaştığı eski dizi sahneleri onun ekrandaki gülümsemesini yaşatmaya devam etse de gerçek hayatında derin bir sessizlik hakimdi. Şöhretin, maddi gücün ve tanınmışlığın bir insanın içindeki kırılganlıkları nasıl örtemeyeceğinin çarpıcı örneklerinden biriydi bu. Orhan Şimşek, hiçbir zaman lüks yaşam öyküleriyle manşet olmadı ama trajik hikayesi Türkiye'nin hafızasında unutulmaz bir iz bıraktı. Artık onun adı yalnızca başarılarıyla değil, yaşadığı dramatik düşüşle de anılıyordu. Orhan Şimşek'in hikayesi, şöhretin ardında saklı kalmış, kırılgan gerçekleri gözler önüne serdi. Bir zamanlar televizyonun sevilen yüzü, disiplinli çalışması ve etkileyici oyunculuğuyla tanınırken, şimdi sessizliğin içinde kaybolmuştu. Kariyerinin zirvesinde kazandığı maddi istikrar, ona hiçbir zaman gösterişli bir lüks yaşam getirmedi. Pahalı otomobiller, yalılar, markalı saatler ya da milyonluk mücevherlerle anılmadı. Onun ismi ekrandaki rolleri ve yeteneğiyle parladı. Maddi varlıklarını gözler önüne sermek hiç tarzı olmadı. Ancak bu sadelik yaşadığı fırtınaları hafifletmedi. Cezaevi günleri geçmişteki set yoğunluğunun ve alkışların yerini aldı. Hayranları hala onun eski dizi sahnelerini sosyal medyada paylaşırken Orhan bu görüntülerden çok uzakta tamamen farklı bir hayat sürüyordu. Onun yaşadıkları ruh sağlığının ertelenmeyecek kadar önemli olduğunu kanıtladı. Aile içi çatışmaların, bastırılan duyguların ve görmezden gelinen psikolojik sorunların en parlak hayatları bile nasıl karanlığa sürükleyebileceğinin canlı bir örneği oldu. Orhan Şimşek'in öyküsü yalnızca bir düşüş hikayesi değil, aynı zamanda toplumun ruhsal sorunlara yaklaşımındaki eksikliklerin acı bir yansımasıydı. Bugün hala onun sessizliği derin bir soru işareti olarak duruyor. Parlak ışıkların söndüğü o noktadan sonra yeniden ayağa kalkmak mümkün mü? Belki de Orhan için yeni bir hayat ancak geçmişin yüklerini taşıyabileceği bir dengeyi bulduğunda başlayacak. Ama kesin olan şu ki yaşananlar hem onun hem de izleyicilerin hafızasında silinmeyecek bir iz bıraktı.
Orhan Şimşek'in yaşadıkları sadece bir ünlünün düşüş hikayesi değil, hepimiz için derin bir hayat dersidir. Onun öyküsü bize dışarıdan görünen parıltının her zaman gerçeği yansıtmadığını hatırlatıyor. Şöhret, maddi güvence ya da başarı, iç dünyamızdaki yaraları tek başına iyileştiremez. İnsan en parlak anlarında bile kendi içinde sessiz bir fırtına yaşayabilir. Bu nedenle ruh sağlığını korumak ve duygusal dengemizi sağlamak hayatın en önemli önceliklerinden biridir. Zamanında atılan küçük adımlar, alınan profesyonel destek, sevdiklerimizle kurduğumuz sağlıklı iletişim, büyük yıkımların önüne geçebilir. Orhan'ın yaşadıkları, sorunları ertelemek yerine yüzleşmenin ve çözüm aramanın önemini açıkça ortaya koyuyor. Bir diğer ders ise aile ilişkilerinden geliyor. Sevgi, saygı ve anlayış her ilişkide olduğu gibi aile içinde de vazgeçilmezdir. Küçük çatışmaların yıllar içinde büyüyerek onarılamaz hale gelmemesi için karşılıklı empati ve iletişim şarttır. Son olarak bu hikaye bize şunu hatırlatıyor. Hayatta herkesin taşıdığı görünmez yükler vardır. Kimsenin hayatı dışarıdan göründüğü kadar kusursuz değildir. Bu yüzden başkalarına karşı daha anlayışlı, yargılamadan önce dinleyen ve destek olan bireyler olmalıyız. Çünkü bir gün biz de desteğe ihtiyaç duyan tarafta olabiliriz. Orhan Şimşek'in hikayesi bu gerçeği unutmamamız için güçlü bir hatırlatmadır. Bu dakikaya kadar bizimle olduğunuz için sonsuz teşekkür ederiz. Yorumlarda düşüncelerinizi bizimle paylaşmayı unutmayın. Kanalımıza abone olmanız her gün daha iyisini yapmak için bize büyük bir motivasyon olacaktır. Destekleriniz bizim için çok kıymetli. Çok teşekkür ederiz. Görüşmek üzere.